Aybige Hatun yarın Kırım'a dönüyor.
Malumatım var sultanım. Emniyeti için gerekli tedbirler alınacak.
Bali Bey refakat ediyormuş.
Doğrudur. Bu yüzden endişelenmeyin.
Hürrem'in hain emellerinden haberiniz yok tabii.
Ne demek bu?
Malum bu evliliğe karşı. Bali Bey ile Aybige'nin arasını yapmaya çalışıyor. İftira atıp engel olma çabasında.
Sultanım, içiniz rahat olsun. Bali Bey şehzademize ve bilhassa hünkârımıza bağlıdır. Asla ihanet etmez.
Ateşle barut bir arada durmaz. Biz tedbirimizi alalım. Başkasıyla yollayın.
Sultanım, böyle şeylere itibar edip üzmeyin kendinizi. Ve zinhar başka kimseye söylemeyin. Aslı astar olmayan bir şey yüzünden Bali Bey'i zan altında bırakırsınız. Ben kendisine sonuna kadar kefilim.
Sultanım,
Ben de seni arıyordum.
veda ziyaretine gelmiştim.
Vedalaş öyleyse. Hazırlıklar bitmedi malum. Bu arada geçmiş olsun Hürrem. Cihangir için çok üzüldüm. Yazık. Kim bilir hangi günahının bedelini ödüyor zavallı.
Mahidevran, madem öyle dikkatli ol. Zinhar günah işleme. Malum senin de bir evladın var.
Sakın yük etme kendine hiçbir şey. Çeyizini güzel hazırla. İçine sinince her şey yola çık gel. Eksik olan olursa burada zaten her şey ziyadesiyle var. Bolluk bereket içinde yapacağız düğünü. Öyle değil mi valide?
Elbette.
Hadi çıkalım artık. Mustafa'm seni heyecanla bekliyor olacak.
Sağ olun validem.
Has oda başım, gelinim size emanet.
Merak buyurmayın sultanım.
Sağlıcakla gidin.
Bütün gün sizi bekledim. Çok mühim havadislerim var.
Neler oluyor yine?
Hürrem Sultan yine yapmış yapacağını. Nasıl olduysa Aybige Hatun'un kanına girmiş.
Ne demek o? Ne saçmalıyorsun?
Kırım'a gitmiyorlarmış sultanım. Kaçacaklarmış.
Kim söyledi sana bunu?
Efsun Hatun geldi, o anlattı. Ben zorlayınca yemin billah etti.
Mustafa bunu duyarsa çok üzülür.
Sultanım, gizli kalmasını mı istersiniz?
Hünkârım,
Hayırdır Mahidevran?
sizinle konuşmam gerek. Şehzademle alakalı mühim bir mevzu.
Gel içeri. Söyle Mahidevran. Nedir mesele?
Hünkârım, çok mühim bir malumat aldım. Aybige ve Bali Bey bir daha saraya dönmeyeceklermiş.
Ne demek şimdi bu?
Ne vakittir herkesten gizli aşk yaşarlarmış. Aybige'nin Kırım seyahatini fırsat bilip kaçmak için yola çıkmışlar.
Sen Bali Bey'in böyle bir şeye kalkışacağını nasıl düşünürsün? Zinhar inanmam. Kimin hilesi bu?
Hünkârım, ben de buna inanmayı çok isterdim lakin bu havadisler evvelden de çalındı kulağıma. Ben itibar etmedim.
Ağalar! Derhal yola çıkılsın. İçinde Aybige Hatun'un ve Bali Bey'in bulunduğu gemi nerede olursa olsun bulunsun ve geri getirilsin.